Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şöyle şahane güzellerimle böyle birlikteyiz. Dikenler tacım bunlar. Evet arkadaşlar, bu dikenler tacımız böyle şahane çiçekler açıyor. Böyle bol bol. Güneş aldığı zaman bu şekilde bolca güneş açan bir güzelliğimiz bu. Bugün arkadaşlar ne yapacağız bunlara? Bunlara bir kür hazırlayacağım. Bunların daha canlı böyle yapraklarının daha iyice olabilmesi için bunlara bir kür hazırlayacağım. Aktif bir şekilde büyümeleri için ve yapraklarının bu şekilde şey yani canlı canlı olabilmesi için bir kür hazırlamak istiyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu güzelliklerin böyle bu şekilde güneş, bunlar dışarıda duruyor. Şimdi güneş alıyor ve bu şekilde de bayağı güzel çiçeklerini açtı. Evet bakın bu da böyle. Bunlar da kivi sukulent türümüz. Evet bu da böyle bakın bolca yavru verdi. Şahane oldular. Evet. Evet bu da böyle ruj çiçeğim. Ruj çiçeğim de bu şekilde gördüğünüz gibi. Bunu fide yapmıştım arkadaşlar. Bakın fidemiz de gayet güzel tuttu ve sürgünlerinden bakın bu sürgün olduğu halde uçlarından da tekrar yeniden iki tane şey yapmış, sürgün çıkmış. Evet bakın gayet güzel yaprak aralarından hoş bir şekilde büyümeye başladı. Şimdi bu kürümüzde bunun da daha bir aktif bir şekilde güzelce canlanması için e, faydası olacak. Evet arkadaşlar, şimdi kürümüzde neler var? Bakın böyle bu şekilde bir bardak suyumuz, gayet büyük bir bardak. Ve şu şekilde bir sarımsak arkadaşlar. Böyle sarımsağımız. Bunu iyice kabuğunu soyduktan sonra bu şekilde eziyoruz. Ve bardağımızın içine katıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Bunun biraz suyla aktifleşmesi lazım. İçine iyice karışıp içindeki bütün böyle faydalı vitaminlerin suya geçmesi lazım ki çiçeklerimize faydalı bir şekilde olsun bu. Evet bunu biraz dinlendirelim böyle bu şekilde. Ben sizlere biraz bunlar hakkında biraz bilgiler vereyim arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi bu güzelliğimiz. Şimdi bunu da ne kadar vereceğimi de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. O biraz dinlenmesi lazım. Evet dikenler tacımız gayet güzel. Bir şey, bakımı gayet kolay. Hiç zorluk çekmiyoruz. Evet normal bahçe toprağı ve sukulent toprağı da olabilir. İkisini karıştırıp e, büyütebiliriz. Sade bahçe toprağında yanmış ahır gübresiyle de büyütebilirsiniz arkadaşlar. Normal gübre olmaz. Onlar hastalık yapabilir. Yanmış olması lazım gübremizin ki faydalı olabilsin bu güzelliklere.
Ee, evet, o şekilde toprağımıza, bahçe toprağımıza karıştırarak bu güzelliklerimize veririz. Ve bunların da daha bol çiçekli ve güzel büyümelerini sağlar o da. Evet arkadaşlar, bakın bunlar da ihtiyacı oldukça su verelim. Bunlar da aşırı suyu sevmiyor. İyice susadıkça, böyle toprak suya acıktıkça o zaman su verebilirsiniz. Evet, bu güzelliğimizde bu da yarı gölge yarı güneşi seviyor arkadaşlar. Fazla güneşte yanıyor. Normal yarı gölge yarı güneş bir yerde şey yaparsanız, konumlandırırsanız çok güzel oluyor bu güzelliğimiz. Bu sukulent türümüzde zaten bunlar güneşi seviyor arkadaşlar. Ee, aşırı güneşte bazen yakabiliyor ama alıştırarak, e, o konuma alıştırırsanız hiçbir sıkıntı olmuyor normalde. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu güzelliğimizin de böyle bakın gayet bunlardan da kelle aldım. Kelle aldığım yerlerden de gayet güzel yeniden böyle sürgünler verdi. Bakın bunun renkleri de benim çok hoşuma gidiyor. Böyle güneşte rengarenk oluyor. Bunu gölgeye korsanız ne yapıyor arkadaşlar? Sadece şu yeşil yaprak gibi oluyor rengi. Bu renkler tamamıyla kayboluyor, bu fosforlu renkler. Sadece yemyeşil bir anlamsız bir şey oluyor böyle. Sadece yeşil yapraklı bir çiçek haline geliyor. Ama güneşte durdurursanız bu şekilde böyle güneşten rengini alıyor böyle. Ve şahane bir görünüm oluşturuyor. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bu kivi çok güzel bir tür. Gördüğünüz gibi bakın hepsi de değişik değişik. Kimisi tam sararmış, kimisi yarı sararmış. Böyle. Güneşin konumuna göre değişiyor arkadaşlar. Aşırı güneş alan yerler mesela bu şekilde oluyor. Hafif rüzgarlı olduğu zaman bu şekilde olabiliyor. Bakın hepsi de değişik renklere bürünmüş böyle. Evet. Rüzgar ve güneşin konumuna göre bunların da renkleri bu şekilde oluyor. Evet, bu güzelliklerimiz de böyle bu çiçeklerini açtı. Bunun da aynı dediğim gibi diğer çiçeklerime aynı uyguladığım gibi kuruyan, çürüyen yapraklarını alalım. Bitkilerimizi e, şeylerden arındıralım. Yani o tür yapraklar, çiçekler, kurumuş çiçekler, yapraklar böyle altlarına düşerse buralarda toprakta çürüyerek hastalık yapabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Eğer toprağınızın içine katarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. İyice üstünü kapatıp içinde çürümesini sağlarsanız, yok dışında çürürse o zaman küf falan olabiliyor arkadaşlar. Onun için yani ona da dikkat edelim.
Evet, şimdi kürümüze gelelim arkadaşlar. Bu çiçeklerimiz için ne olacak? Bu bir antioksidan, <laughs> antioksidan. Evet, söyleyebildim sonunda. Bu şekilde böyle gayet güzel çiçeklerimizi besleyecek, yapraklarını daha sağlıklı bir hale getirecek, bitkimizin daha dayanıklı olabilmesi için faydası olacaktır bunun da, bu güzelliğimizin. Böyle bu güzellikler tabii ki bizler için çok kıymetli arkadaşlar. Böyle çünkü emek veriyoruz. Emek verdiğimizin şeylerin karşılığında da böyle çiçeklerini görmek hepimizin hakkı. Onun için böyle verdiğimiz şeylere de dikkat edelim. Şimdi bunu vermekte de bir zarar da yok arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz bunu vermemizde. Yani bu faydalı bir bitki böyle. Hem besleyecek hem çiçeğimizin yapraklarının daha iyi bir şekilde olabilmesi için ve daha sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için bu kürümüzü uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Evet. Böyle. Bakın. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi buna gelelim. Buna. Bu bir bardak suyu arkadaşlar, böyle çiçeğimizin bir, normalde büyük kaşık almam lazımdı. Böyle kenarlardan toprağımızın her tarafına gezdirelim. Ve bu da yeterli olacaktır. üç. Evet, bu şekilde. Bu şekilde verelim bitkimize. Evet, hepsine verelim. Bu bitkilerimizi daha da aktifleştirecek, böyle canlılık verecek, daha güzel olacak ve beslenmiş olacak. Hem bitkimizin kökleri beslenmiş olacak, hem bitkimizin kendisi beslenmiş olacak arkadaşlar. Bir de sarımsak verdiğiniz zaman, böyle su, sarımsaklı su verdiğiniz zaman ne olacak? Tabii ki böcekler de gelmeyecektir bunlara. Çünkü sarımsağın acı bir tadı olduğu için, böcekler de tatlıları sevdiği için bu acı şeye gelmez. Ayrıca kokusu da şey, şey yapar, kaçırır onları. Ee, bir de arkadaşlar bunu evin içine korsanız evde de koku yapabilir. Onun için dışarıda bir müddet durdurmanız lazım. Benim bunlar dışarıda olduğu için hiçbir sıkıntı olmaz şimdilik. Bunları böyle ben veriyorum ama bunları dışarıda konumlandırıyorum. Evde yaparsanız evinizde kokabilir bu. Onun için verdikten sonra bir süre dışarıda bekletebilirsiniz ya da havadar bir yerde durmaları iyi olur bunların. Böyle bu şekilde her tarafına verelim. Toprağımızın böyle hiç yani sarımsaksız yeri kalmasın. Evet arkadaşlar. Şimdi bu güzelliklerimiz böyle yazın hiç çiçekleri bitmeyen güzellikler. Böyle yerini sevdiği zaman da böyle hiç durmadan çiçek açar bakın. Habire buralardan da tekrar tekrar çiçekleri geliyor. Evet. Kışın da evde konumlandırabilirsiniz bu güzelliğimiz. Kışın da çiçek açıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Güneş alan bir pencere önünde konumlandırırsanız orada da güzelce size çiçekler açar güzelce ve sizi mutlu eder. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Sağlıklı güzel çiçekler yetiştirmek istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalımıza bildirim zilini de açarsanız gelecek güzel videolardan haberdar olursunuz. Evet. Bakın bu ruj çiçeğim de gayet güzel oluyor. Bu da güzel çiçek açınca sizlerle inşallah paylaşırım arkadaşlar. Çok da güzel çiçekleri oluyor bunun da. Mis gibi güzel bir kız bu da. Evet, bu da böyle. Şimdi bunun renkleri de arkadaşlar güneşe göre renk değiştiriyor. Çünkü bunu da güneş görmeyen bir yere koyduğunuz zaman hem çiçek açması azalıyor hem de böyle çiçeklerin renkleri daha açık bir renk oluyor. Böyle beyaza yakın bir renkti bu. Güneşe koyduğum için bu renk oldu böyle. Gayet güzel renklerini güneşte değiştiriyor bu güzellikte. Tam rengini alıyor böyle. Bakın burası güneş almadığı için bunlar biraz daha açık renk. Bu taraf biraz daha güneş aldığı için bunlar biraz daha koyu renk. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bunlar da böyle. Bunlar ikili açmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gayet güzel böyle bir katman açıyor. Daha sonra tekrar ortasından bir kat daha çiçek çıkarıyor gördüğünüz gibi. Hatta üçüncü katı çıkarmaya başlamış neredeyse.
Evet, bu şekilde çiçeklerimizin bakımını yaptık arkadaşlar. Bol çiçekli günleriniz olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.